Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Bursa İznik'te bulunan Kırgızlar Türbesi ilgili videoyu paylaşacağım. Videoyu çekip bizlere ulaştıran Osman Şahin abime teşekkür ederim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Kırgızlar Türbesi Bursa İznik'te Yenişehir Kapısı yakınlarında yer almaktadır. Türbenin Selçukluların İznik'i fethi sırasında Selçukluların yanında olan Kırgız Türklerinden şehit olanlar anısına Orhan Gazi tarafından 1331 yılında inşa ettirilmiştir. Türbe, Camasa, Kırkkızlar, Reyhan, Hacı Camadan ve Yedi Kardeşler isimleriyle de bilinmektedir. İznik'te ilk Osmanlı devrine ait olan türbelerin içinde üzerinde durulan ve ilgi çeken bu yapı araştırmacılar tarafından 14. yüzyıla tarihlendirilmektedir. Yapı bugün tarlalar içinde temelleri kalmış olan Orhan Gazi Zaviyesi'nin karşısına yol kenarında yer almaktadır. Zaviyenin bakımıyla görevlendirilen Orta Asya'dan gelmiş Gazi erenlerin türbesi olan yapıya halk arasında Kırk Kızlar Türbesi de denilmektedir. Bazı yayınlarda Hacı Camaza Türbesi adı da geçmektedir. Türbe plan olarak aynı eksen üzerinde bulunan, önde tonozlu bir giriş eyvanı ile arkada kubbeli bir ana mekandan oluşmaktadır. İki bölüm arasındaki bağlantıyı Bizans silmeleriyle çevrilenmiş dikdörtgen bir kapı sağlamaktadır. Yapının önündeki giriş mekanın beşik tonozla örtülmüş olduğu anlaşılmakta, mekanın kuzey cephesinde hala görülebilen kemer izi bunu doğrulamaktadır. Bilinmeyen bir tarihte tonoz yıkılmış ve yerine bir ara ahşap düz çatı yapılmıştı. Çatı günümüzde artık mevcut değildir. Türbenin bu ön mekanının bir hayli değişiklik geçirdiği anlaşılmaktadır. Bu kısım orijinal durumunda yanlara doğru çıkıntı yapan iki köşe payası arasında oluşturulmuş bir kemerle dışı açılmaktaydı. Kemer sonradan kapatılınca buraya dikdörtgen bir kapı açılmıştır. Mekanın yan duvarlarının büyük bölümü yeni baştan örülmüştür. Buralarda yapının küfeki ve tuğla sıraları duvar tekniğiyle hiçbir ilişkisi olmayan moloz taş ve yer yer tuğlanın kullanıldığı kötü bir duvar işçiliği görülmektedir. Kubbe bu yükseltme sonucunda biçimini kaybederek basık bir hal almıştır. Yapıda ana mekanı örten ve 12gen yüksek bir kasnağa oturan kubbeye gövdeden geçiş pencerelerinin arasında yerleştirilmiş sivri kemerli yüksek tramplarla sağlanmıştır. Kubbe, tromp ve pencerelerin arasına yerleştirilmiş pandefiliflerin üzerinde oturmaktadır. Kasnağa 4 adet pencere açılmıştır. Kubbeli mekanın doğu ve batı duvarlarında aynı eksende olmak üzere altta ve üstte yuvarlak kemerli birer pencere, güney duvarında ise yalnızca üstte bir pencere mevcuttur.
Kuzey duvarında ise öndeki mekanla bağlantıyı sağlayan kapının hemen üzerinde bir pencere yer almaktadır. Türbenin kubbeli mekanında 8 adet kitabesiz mezar yer alır. Eski yayınlardan giriş mekanının da mezarlar olduğuna dair bilgi edinilmekteyse de günümüzde bunlardan hiçbir iz kalmamıştır. Yapının tek süsleme özelliği kemerli pencerelerin etrafını çeviren kalem işi tezyinattır. Mevcut izlerden zamanında kubbe göbeğinde ve eteğinde de aynı tarzda süslemelerin olduğu anlaşılmaktadır. Motif olarak kıvrık dal ve rumilerin yanı sıra Türk sanatına yabancı olan Kuring başlıklı sütunların da görülmesi ilginçtir. Bu durum değişik şekillerde yorumlanarak Bizans etkisine bağlanabildiği gibi farklılığın Bizanslı ustaların bizzat yapının süslenmesinde çalışmış olmalarından kaynaklandığı da ileri sürülmüştür. Kalem işi süslemelerinin tarihlendirilmesi konusunda da farklı görüşler ortaya atılmıştır. Bu hususta süslemelerin yapıya çağdaş olup 14. yüzyıldan kaldığı ya da 17. yüzyıl gibi daha genç ve bir tarihe ait oldukları şeklinde görüşler bulunmaktadır. Yapıda duvar örtüsünün orijinal oldukça bozulmuş, sonraki dönemlerin inşaatları duvar örgüsüne yanma gibi iz bırakmıştır. Duvarların düzgün olan kesimlerinde 3 sıra küfeki taşı ile 2 sıra tuğladan oluşan ve devrinin orijinal karakterini taşıyan örgü görülmektedir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.